Jose Mourinho'nun yönetimindeki Fenerbahçe, milli ara dönüşü güçlü bir performans sergileyerek Kayserispor'u farklı mağlup etti. Sarı lacivertliler şimdi Avrupa Ligi'nde kritik bir mücadeleye çıkıyor. Rakip, Çekya ekibi Slavia Prag. Bu maç sadece Fenerbahçe'nin gruptaki konumu açısından değil, aynı zamanda Türkiye'nin UEFA ülke puanı sıralamasındaki geleceği için de büyük bir öneme sahip. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi performansı. Fenerbahçe, Avrupa Ligi'nde AZ Alkmaar ve Manchester United karşılaşmalarından puan çıkaramadıktan sonra grupta 5 puanla 21. sırada yer alıyor. Yeni format gereği ilk 8 sırayı alan takımlar doğrudan son 16 turuna yükselirken, 9 ile 24. sıralar arasında kalan takımlar ise playoff oynayacak. Sarı lacivertliler, Slavia Prag deplasmanından 3 puan alarak hem moral bulmayı hem de sıralamada yükselmeyi hedefliyor. Kritik mücadelede kimler öne çıkacak? Fenerbahçe'nin bu önemli maçında gözler Dusan Tadic, Edin Dzeko, Sebastian Szymanski, Allan Saint-Maximin ve En-Nesyri gibi yıldız oyuncularda olacak. Ancak Kayserispor maçında etkili bir performans sergileyen Oğuz Aydın, UEFA listesinde yer almadığı için bu mücadelede forma giyemeyecek. Maç detayları ve yayın bilgileri. UEFA Avrupa Ligi'nin 5. haftasında Fenerbahçe Slavia Prag'a konuk olacak. Karşılaşma 28 Kasım Perşembe günü saat 23'te başlayacak ve TRT1 ekranlarından canlı yayınlanacak. Ülke puanı için kritik bir karşılaşma. Türkiye, UEFA ülke puanı sıralamasında 10. sırada yer alırken, Çekya ise 9. sırada bulunuyor. Türkiye'nin bu sezon takımlarıyla topladığı 5500 puanlık katkıya rağmen Çekya'nın 7500 puanlık performansı fark yaratıyor. Slavia Prag karşısında alınacak galibiyet, Fenerbahçe'nin yanı sıra Türkiye'nin sıralamadaki yerini güçlendirmek adına büyük bir fırsat. Milli ara boyunca Zenit'le hazırlık maçı oynayarak formunu koruyan Sarı Lacivertliler, bu mücadeleden 3 puanla ayrılarak Avrupa Ligi'nde çıkış yakalamayı ve doğrudan son 16 turu için iddiasını sürdürmeyi hedefliyor. Slavia Prag karşısında alınacak galibiyet, yalnızca Fenerbahçe'nin değil, Türkiye'nin Avrupa'daki temsil gücü açısından da önemli bir adım olacak. Slavia Prag, Fenerbahçe karşılaşması hem futbol severler hem de ülke puanı açısından büyük bir heyecanla bekleniyor.
Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.